Bir hafta istiyorum ya. Kendime ait bir hafta.
İyi de böyle diyorsun ama sen de çalışmaya bayılıyorsun.
Vallahi şu an bayılmadığım kesin.
Hı, sen dışarıdan kendini görmüyorsun hiç.
Ne anlamda?
İşten bahsedince böyle gözlerinin içi parlıyor çünkü.
Şu an parlamadığı kesin.
Hı. Bak buna katılıyorum işte. İyi hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hocam, Ateş Hoca niye Ankara'ya gidiyor biliyor musunuz? İpek Hanım'la konuştum. Net bir şey söylemedi. Belki siz biliyorsunuzdur.
Ee, bi- bilmiyorum galiba. Ee, zaten çok acelem var. Sonra konuşalım bunu.
İş arayacaksam bilmek istiyorum bunu. Hocam ne olur bir şey söyleyin.
Zeynep.
İyi misin?
Ne oldu?
Zeynep söylesene, bir şey mi oldu?
Ateş Hoca. Beyin kanseri.
Ne yapıyorsun burada bu soğukta?
Ha, ee, iyi şöyle. Hava almaya çıktım biraz.
İyi misin sen sahiden?
İyiyim.
Vakayı takıyorsun değil mi kafana? Şu piyanist çocuk.
Hı. Aklıma takıldı.
Başka bir şey yok yani. Değil mi?
Yok canım. Ne olacak ki başka?
İyi.
Peki ben seni yalnız bırakayım o zaman. Ha, akşam sinemaya gidiyoruz. Bak işim çıktı, moralim bozuk, canım sıkkın, bilmem ne falan filan dinlemem bu sefer. Söz verdin, tamam? İyi. Bak kafana her ne takıyorsan boş ver, takma artık. Hayat kısa. Çıkamıyoruz yine. Hı.
Affet beni olur mu?
Olur. Bak eğer konuşmak istersen tamam. Ama her neyse canını sıkan sıkma. Bırak. Tamam.
Orta beynin dorsal kısmında altı santimetrelik bir kitle var. Temporal lob uzanım gösteriyor. Ameliyat edilemez.
Ne kadar vakti var?
Bir sene. Belki daha az. Hah. Ateş Hoca'nın başvurduğu deneysel kanser ilacı onay formu.
Daha önce yapılan deney sonuçlarıyla ilgili bir şey yazıyor mu?
Yazmıyor.
Peki işe yarama ihtimali var mı?
Yok. Bu kanseri tedavi etmek için tasarlanmamış ki.
E niye katılıyor o zaman?
İlaç ölümcül kanser hastalarında depresyonu tedavi etmek için tasarlanmış. Bu depresyon ilacı.
Hekimoğlu da pek depresyonda gibi gözükmüyor zaten.
Diyelim öleceğim. Öleceğimi varsayalım. Ki defalarca bunu böyle varsaymamanızı size belirtmiştim ama dinleyen kim, değil mi? Sizden ricam bir kıyak geçin bana, en azından yarın ölmeyeyim, tamam mı? Yarına ölmeyeceğimi varsayalım. Gerçi bizim Efe'nin harika çocuğun pek varsayımlarla falan kaybedecek vakti yok ama... Neyse, P E T'te bazı yerlerde aktivite artışı var ama spesifik değil.
Hocam, hocam. Nasıl odaklanıyorsunuz şu an buna?
Ancak böyle başa çıkabiliyorum durumumla dolapdere, ne yapayım? <laughs> İşime odaklanamazsam yapamıyorum. Ayrıca ne diyor P E T? Beynin sol tarafının daha çok çalıştığını söylüyor.
Sağ yarısına göre mi?
Öyle olmasa zaten P E T bahsetmeye değer bulmazdı. Ağzını açmazdı.
Beyin kanaması. Kan beyin zarlarına hasar verir. Bu da nöbetlerin daha da kötüleşmesine sebep olabilir.
O zaman ne yapacağız? Anjiyo. Değil mi? Damarların durumuna bakmak için anjiyo.
Tamam yaparız ama buradaki işimiz biter bitmez hocam.
Ya sizin tabii işiniz başınızdan aşkın. En iyisi ben kendim halledeyim, hiç rahatsız etmeyeyim sizi. Olur mu? Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.